Arkadaşlar buradaki sistemimizin hatalı sinyal verme olasılığı %0'a yakın. Yanlış duymadınız. %0'a yakın. 5 dakikalık zaman dilimleri için geliştirildi buradaki sistemimiz ve uzun bir süredir test ediliyor. Ana indikatör olarak RSI'yi kullanıyoruz ve daha önce buradaki RSI'nin hiçbir zaman görmediğiniz bir ayarını kullanacağız. Buradaki stratejinin içinde yeni ve çok tutan bir indikatörümüz var. Bu indikatörün ismi ise üstteki RMI Trend Sniper indikatör arkadaşlar ve bu indikatör çıktığı zamandan itibaren gitgide yaygınlaşıyor ve traderlar tarafından daha çok tercih edilmeye başlıyor. İndikatör sahipleri bazen indikatörleri kitleyebiliyorlar veya ücretli yapabiliyorlar. Böyle bir durum olmadan bu sistemi mutlaka çok iyi bir şekilde öğrenin ve ücretsiz bir şekilde al sat sinyallerini üretmeye başlayın arkadaşlar. Burada ana mantığımız, buradaki sistemimizdeki ana mantığımız şu. Üstteki indikatörün vermiş olduğu mükemmel sinyallerin sadece doğru olanlarını tespit etmek. Yani hatalı sinyallerini elemek ve sadece en dipte verdiği ve trend başlangıçlarında verdiği sinyalleri tespit etmek arkadaşlar. Baktığımız zaman altına tik işareti koyduğum sinyaller bizim için geçerli olan sinyallerdir. Altına tik işareti olmayan sinyallerse bizim için geçersiz olan sinyallerdir ve baktığımız zaman arkadaşlar her zaman en iyi sinyallerini tespit etmiş olduğumuzu görüyoruz. Alttaki indikatörün yardımıyla üstteki indikatörümüzün en iyi sinyallerini tespit ediyoruz ve büyük yükselişleri en dipten tespit ediyoruz arkadaşlar. Mesela baktığımız zaman aşağıdaki indikatörün sinyalini vermediğinde iyi bir sinyal almadığımızı fakat aşağıdaki indikatörümüzden sinyal aldıktan sonra bu şekilde bir sinyal aldığımızda üstteki indikatörümüzden güçlü bir yükseliş gelmiş olduğunu görüyoruz. Baktığımız zaman mesela burada da iyi bir sinyal vermiyor. Birazdan size zaten anlatacağım nasıl birbirlerini teyit ettiklerini. Burada mesela yine aşağıdaki indikatörümüzden herhangi bir sinyal gelmiyor ve üstteki indikatörümüzden sinyal geliyor. Aşağıdaki indikatörümüz diyor ki üstteki indikatörümüzün sinyali doğru değil diyor. Bizi işleme sokmuyor ve burada arkadaşlar aşağıdaki indikatörümüzün teyit vermesini bekliyoruz. Daha sonrasında üstteki indikatörümüzün sinyalini alıyoruz ve mükemmel yükselişleri tespit ediyoruz arkadaşlar. Kripto paralarda, hisse senetlerinde, Forex'te, Binomo'da alım satımın olduğu her yerde buradaki sistemleri kullanabilirsiniz. Buradaki sistemimizde şunun altını çizmek isterim ki düşüş sinyallerini kullanmıyoruz. Sadece yükseliş sinyallerini kullanıyoruz. Çünkü teste soktuğumuzda düşüş sinyallerinden hatalı sinyaller gelmiş olduğunu gördük. Biz de sadece yükseliş sinyallerini test etmeye karar verdik ve yükseliş sinyallerinin başarı oranı muazzam derecede iyi arkadaşlar. Zaten kullandığınızda siz de anlayacaksınız. En dipleri nasıl tespit edebildiğini gördüğünüzde şaşıracaksınız arkadaşlar. Canlı olarak da bunu zaten göreceksiniz. Şimdi arkadaşlar hemen indikatör sistemimizin kurulumuna geçelim. Öncelikle tradingview.com sitesi üzerinden göstergeler bölümüne bir kez tıklıyoruz ve buradan arama bölümüne RMI Trend şeklinde aratıyoruz arkadaşlar. Şöyle bakın. Şu an çok fazla bilinmeyen bir indikatör fakat verdiği sinyaller normalin çok üstünde iyi. Bu yüzden arkadaşlar mutlaka iyi bir şekilde kullanmayı öğrenin buradaki sistemi. Tıkladık, grafiklerimizi entegre ettikten sonra karşımıza böyle bir indikatör gelecektir. Burada arkadaşlar buradaki indikatörümüz bizlere hem çizgiler yardımıyla hem de sinyaller yardımıyla bilgi veriyor. Nasıl bilgi veriyor arkadaşlar? Bakın, eğer mumların altında mavi bir çizgimiz varsa bu olumlu bir trendde olduğumuzu söylüyor. Mumların üzerinde kırmızı bir çizgi varsa da bu bize olumsuz bir trendde olduğumuzu söylüyor ve kırmızıdan yeşile geçişlerde yükseliş sinyali veriyor. Kırmızıdan maviye geçişlerde yükseliş sinyali veriyor.
Maviden de kırmızıya geçişlerde düşüş sinyalleri veriyor arkadaşlar. Biz buradaki sistemimizde sadece yükseliş sinyallerini dikkate alacağız ve sinyallerimizi bu şekilde üreteceğiz sizlerle birlikte. Buradaki indikatörümüzün çok önemli bir ayarı var. Yani biz buradaki indikatörümüzü orijinal ayarlarıyla kullanmıyoruz. Özel ayarlar orijinaline göre çok daha iyi sinyal veriyor arkadaşlar. Yeni kodlarını şimdi zaten sizlere göstereceğim. Geldik arkadaşlar, buradan ayarlar bölümüne bir kez tıklıyoruz. Burada arkadaşlar çok önemli bir ayarımız var. Bu muhtemelen sizin karşınıza 14 olarak gelecektir. Hatta muhtemelen değil, 14 olarak gelecektir. Bunu 20 olarak güncelliyorsunuz arkadaşlar. 20 olarak güncellediğinizde buradaki sinyallerin yerlerinin değişmiş olduğunu göreceksiniz. Aşağıda 66'ya 30 olarak ayarlarımız kalıyor. Stil bölümünde bu şekilde güncelleyebilirsiniz. Aynı şekilde kalıyor. Görünürlük bölümümüzde aynı şekilde kalıyor ve daha sonrasında tamama basıyoruz ve ilk indikatörümüz hazır arkadaşlar. 5 dakikalık grafiklerde kullanıyoruz ve normal mum grafiklerinde buradaki sistemimizi kullanıyoruz. Daha sonrasında buradaki indikatörümüzü kurduktan sonra ikinci bir indikatörümüz olan RSI arkadaşlar. RSI indikatörümüzü grafiklerimize entegre ediyoruz. Göreceli güç endeksi indikatörümüz birçoğunuzun da aşina olduğu bir indikatör olduğundan eminim. Buradan hemen ayarlarımıza geldik arkadaşlar. Görünürlük aynı şekilde kalıyor. Stil bölümünde buradaki ayarları aynı şekilde güncelleyebilirsiniz. Sadece aşağıdaki yeşil çizgiyi açık bırakmanız gerekiyor. Yani 30 seviyesini açık bırakmanız gerekiyor. Daha sonrasında arkadaşlar diğerlerini bu şekilde kapatabilirsiniz. Bu şekilde açık kalabilir bunlar da. Girdiler bölümüne geldiğimizde burayı 18 olarak güncelliyoruz arkadaşlar. 14 olarak gelecektir size. Bunu 18 olarak güncelliyoruz. Bunu bir süre 20'de test ettik arkadaşlar. Daha sonrasında daha sık sinyal vermesi için 18'de test etmeye başladık ve bu şekilde daha sağlıklı olduğunu gördük. 18'de kullanabilirsiniz buradaki sistemimizi. Buraya tıklıyoruz ve buradaki indikatörümüze, grafiklerimize entegre ediyoruz. Şimdi buradaki indikatörümüzden nasıl bir yükseliş sinyali alırız? Bu şekilde yükselişleri nasıl önceden tespit edebiliriz? Hemen bunun nasıl yapılacağını sizlere göstereyim. Dediğim gibi arkadaşlar düşüş sinyallerini dikkate almayacağımız için burada sadece aşağıdaki seviyeyi, yani 30 seviyesini açık bırakıyoruz. Burada arkadaşlar öncelikle aşağıdaki indikatörümüzün nasıl bir sinyal verdiğini anlayalım. Buradaki beyaz çizgimiz 30 seviyesinin altına düştüğünde, yani yeşil çizginin altına düştüğünde bizlere bir yükseliş sinyali verir arkadaşlar. Bu şekilde yükseliş sinyallerimizi tespit ediyoruz. Mesela şöyle gelelim bakalım. Baktığımız zaman mesela bu da bizim için bir yükseliş sinyalidir. Sonra baktığımız zaman bu da bizim için bir yükseliş sinyalidir. Bu da bizim için bir yükseliş sinyalidir. Bu şekilde arkadaşlar buradaki indikatörümüzden sinyallerimizi tespit ediyoruz. Mesela bakın burada da bir yükseliş sinyali almışız. Baktığımız zaman genel ortalamaya da zaten buradaki dip sinyallerinden sonra genel olarak trendlerin başlamış olduğunu görüyoruz. Yükseliş trendlerinin başlamış olduğunu görüyoruz. Bu yüzden arkadaşlar buradaki indikatörümüzün verdiği sinyallere çok dikkat etmemiz gerekiyor. Zaten siz de çok beğeneceksiniz buradaki indikatörün sinyallerini. Bu şekilde arkadaşlar verdiği sinyalleri bu şekilde alabiliyoruz. Altına indiğinde bizlere bir yükseliş sinyali veriyor. Burada arkadaşlar yükseliş sinyalimizi nasıl alırız? Çok basit. Sistemin kullanımı gerçekten çok kolay ve zaten bu şekilde kodlamaya da müsait bir sistem olduğu için testlerde çok başarılı bir şekilde test ettik ve zaten çok başarılı olduğunu gördük. Şimdi arkadaşlar ilk olarak burada alttaki indikatörümüzün bize bir sinyal vermesi gerekiyor bakın. Bir yükseliş sinyali verdi burada ve mum kapanışı gerçekleşti. Bu şekilde mumlarımız geldi geldi ve burada bakın yeni bir mum oluştuktan sonra altında kapatmış olduğunu gördük. Yani Baktığımız zaman burada 26 seviyesinde olmuş olduğunu, yani kapanmış olduğunu görüyoruz. 26 seviyesinde kapandıktan sonra 30'un altında olduğu için bu bizim için ilk sinyaldir arkadaşlar. İlk sinyalimizi burada tespit ediyoruz. Daha sonrasında buradaki sinyalimizden sonra ilk gelen yükseliş sinyali, burada üstteki indikatörümüzden ilk gelen yükseliş sinyali bizim için bir al sinyalidir. Yani şuradaki mumda arkadaşlar bir yükseliş sinyali tespit ediyoruz. Şuradaki yeşil al sinyali gördüğümüzde ve mum kapanışı gerçekleştiğinde, yani şuradaki mumumuz oluştuğunda bir yükseliş sinyali tespit ediyoruz. Daha sonrasında stop loss'umuzu buradaki mavi çizginin altına yerleştiriyoruz ve yükselişi takip ediyoruz. Yükseliş devam ettikçe buradaki mavi çizgiyi stop loss'umuzla beraber takip ederek yükselişi takip etmeye devam ediyoruz arkadaşlar. Örnek olarak bunun altına ufak bir yüzde belirledik ve daha sonrasında yükseliş başladı ve bu şekilde yükseliş devam ettikçe stop loss'umuzu buradaki mavi çizginin altına yerleştire yerleştire devam ediyoruz arkadaşlar. Mesela böyle gitti, devam etti, daha sonra devam etti, daha sonra böyle düştü. Sonra yönünü yukarı doğru vermeye başladı, yönünü yukarı doğru vermeye başladı. Hep mavi çizgiyle beraber stop loss'umuzu yükseltiyoruz arkadaşlar. Ta ki bu şekilde tepeleri saptayana kadar ve daha sonrasında bir dönüş olduğunda stopumuz patlayana kadar. Ve bu şekilde karlarımızı elde ediyoruz arkadaşlar. Veya direkt olarak stop yükseltme taktiği de uygulayabilirsiniz, mavi çizginin altına koymaktansa. Bu şekilde arkadaşlar stop loss'umuzu da yerleştirebiliriz. Şöyle bir taktik de var fakat çok başarılı bulmadım onu. Yine de size söyleyeyim. Burada arkadaşlar giriş sinyalinden sonra burada çıkış yapılabiliyor. Üstteki indikatörle alakalı bir videoda bunu görmüştüm. Fakat sağlıklı gelmemişti. Yine de bunu sizlere söyleyeyim. Burada giriş yaptıktan sonra buradaki sistemimizden aldığımız sinyalle bir giriş yaptıktan sonra şurada da çıkılabilir arkadaşlar. Üstteki indikatörümüzün vermiş olduğu bir düşüş sinyaliyle de çıkış yapılabilir. Fakat ben bunu sağlıklı bulmuyorum. Burada en mantıklısı stop loss yükseltme taktiğimizdir arkadaşlar. Bunu uygulayarak daha da başarılı olabilirsiniz. Benim dediğim gibi stop yükselterek. Bu şekilde arkadaşlar 5 dakikalık grafiklerde yükselişleri tespit edebilirsiniz. Çok işinize yarayacağından emin olduğum bir sistem. Çok da beğeneceğinizden eminim. Bizi izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Videomuzu beğendiyseniz lütfen bir like'ı bizlere çok görmeyin ve kanalımıza, ailemize dahil olmak isterseniz de kanalımıza abone olabilirsiniz arkadaşlar. Sizleri gerçekten çok seviyorum ve bir sonraki videomuza kadar da sizleri çok özleyeceğim. Kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın.